Merhaba sevgili gençler. Bu dersimizde geçen hafta girdiğiniz denemenin Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi testinin cevaplarını vereceğiz. Bir bakalım ne yapmışız. Birinci sorudan başlayalım. Paragraf vermiş ve bu paragrafa göre Peygamberimiz için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Bakalım paragrafta ne yazıyor? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem önceleri mescitte bulunan bir hurma kütüğüne dayanarak hutbelerini ayakta verirdi. Zamanla Müslüman cemaat kalabalıklaşınca Hazreti Peygamber'i daha iyi görebilecek ve duyabilecek yüksekçe bir yere ihtiyaç olduğunu gören sahabeden Temim Eddari ona bir minber yapmayı önerdi. Bu öneriyi ashabıyla istişare eden Hazreti Peygamber 3 basamaktan ibaret sade bir minber yaptırdı. Şimdi hangisine ulaşamayız? Yeni fikirlere açıktır. Açık mıdır? Evet, Temim Eddari yeni bir minber yapma önerisi yapınca Peygamberimiz de buna hayır olmaz demiyor. Yani yeni fikirlere açık olduğunu söyleyebiliriz. Danışmaya önem verirdi. Evet, çünkü ashabıyla istişare ediyor. Danışmaya önem verirdi. Bakın eş anlamlı kelimesini kullanarak şıklarda sizin onu ne kadar bildiğinizi ölçmek istiyor aslında soru. Merhametli ve affediciydi. Bununla ilgili bir şey var mı? Böyle bir şeye ulaşamıyoruz bu paragraftan. Evet, Peygamberimiz için doğru bir ifadedir fakat paragrafa göre böyle bir bilgi yok. Gösterişten hoşlanmazdı. Buna nasıl ulaşıyoruz? Çünkü diyor ki 3 basamaklı sade bir minber. Yani gösterişten uzak bir şey yaptırmış. Dolayısıyla buna da ulaşıyoruz. Ulaşılamayan şey hangisi oluyor o zaman? C şıkkı oluyor. Hazır üçüncü soruyu da aynı şeydeyken ona da bakalım. <coughs> Merhamet etmeyene merhamet olunmaz buyuruyor hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin bu hadisini kendine rehber edinen bir Müslümanın yapacağı davranış değildir? Bakalım. Hayvan haklarına duyarsız kalma, merhametle ilgili olanları kabul edeceğiz. Merhametle ilgili olmayanı bulacağız yani. Hayvan haklarına duyarsız kalma olabilir mi? Merhametle ilişkili olamaz. Zaten <clears throat> birinci şıkta bulduk sanırım. Kendisine yapılan hataları affetme onun merhametiyle ilgilidir. Yetimleri koruma ve onlara sahip çıkma yine merhametle ilgilidir. Yaratılan bütün varlıklara merhametle yaklaşma yine <clears throat> merhametle ilgilidir. Söylediği sözle ilişkilidir. Dolayısıyla bizim doğru şıkkımız A şıkkı oluyor. <clears throat> Sizin için kolay bir soruydu bu.
Evet, ikinci soruya gelelim. Hepsini göremiyoruz. <coughs> Şıkların hepsini görelim şöyle. Evet, bakalım bu paragrafta vurgulanan konuya aşağıdaki ayetlerden hangisi örnek verilebilir? Toplumsal yasalara uygun davranmak insanların çevresiyle uyum içerisinde olmasını sağlar. İnsanlar bu sayede birbirlerinin hak ve hukuklarını gözetir ve zarar verici davranışlardan kaçınırlar. Yapılan haksızlığın mutlaka bir karşılığının olduğunu bilirler. Bu haksızlıkların sadece yapanları değil, sonuçları itibarıyla tüm toplumu etkileyeceğini bilen insan buna göre hareket eder diyor. Şimdi bakalım <coughs> bu paragrafın anlam bütünlüğüne uygun bir ayet soruyor bize. Birincisi, Allah için şahitlik yaparak adaleti titizlikle ayakta tutan kimseler olun. Adaletten bahsediyor mu? Kısmen evet, hak ve hukuk gözetmekle ilgili bir şey. Bu bir cepte dursun bakalım. Başka ayete bakalım. Kim iyi bir iş yaparsa faydası kendisinedir. Kim kötülükte bulunursa zararı kendisinedir. Hemen bağlantı kurabilirsiniz belki ama tamamını okuduğumuzda bu paragrafla uyumlu, tam hani onun anlamını kapsayan ayeti bulabileceğiz. C şıkkına da bakalım. İnsanlar arasında Allah'ı bırakıp da ona ortak koşanlar vardır. Onları Allah'ı severcesine severler. Müminlerin Allah'a olan sevgisi daha güçlü bir sevgidir buyuruyor bir ayette. Burada Allah'ı bırakıp da ona ortak koşanlar vardır. Yani şirkle ilgili bir şey yok burada. Bunu direkt şey yapabiliriz. Yani hemen eleyebileceğimiz bir şık. <clears throat> D şıkkına bakalım. Bir de öyle bir fitneden sakının ki o içinizden sadece zulmedenlere erişmekle kalmaz, umuma sirayet ve hepsini perişan eder. Yani öyle bir fitneden sakının ki sadece o fitneyi çıkarana, o kötülüğü yapana ulaşmaz. Sirayet hepsini kapsama, hepsine ulaşma, hepsini etkileme anlamında. Umuma yani tamamına ulaşır ve hepsini perişan eder. Yani zulüm varsa bir yerde o <clears throat> zulmü yapanlar, ortak olanlar, sesini çıkarmayanlar, <clears throat> bir kenarda hiç sesini çıkarmıyor ama bir taraftan da alkışlıyor, oh olsun falan gibi çekiyor ya da hiç tamamen duyarsız kalıyor ama bana ne, bana dokunmayan yılan bin yaşasın deyip kenara çekiliyorsa, buna hiç ses çıkarmıyorsa, tepki göstermiyorsa, haksızlık olduğunu dile getirmiyorsa, işte Allahu Teala bu ayette onu söylüyor. Öyle bir fitneden sakının ki içinizden sadece zulmedenlere erişmekle kalmaz, bütün umuma sirayet eder, bütün umumu etkiler, herkese ulaşır. Dolayısıyla bu esnada Masumlar da zarar görür, masumlara da ulaşır, masumlar da işte şey yapar. Ama onlar için aslında Allah'ın bu bir cezalandırması değildir. Allah belki o masumları o zalimlerin zulmünden kurtararak cennetine alıyor. Öyle inanıyoruz biz. Burada şimdi bakalım, bizim aradığımız ayet bu. Çünkü diyor ki bu haksızlıkların sadece yapanları değil, sonuçları itibariyle tüm toplumu etkileyeceğini bilen insan buna göre hareket eder. Tam da bizim aradığımız ayet aslında bu. Yani bu olmasa belki A ve B'den birisini ilişkilendirebiliriz. İşte şahitlik yapmak üzerine değil ama işte adaleti titizlikle ayakta tutan kimseler olun dediği için belki ilişki kurabilirsiniz. Fakat bu ayeti gördüğümüzde tam da paragrafla ilgili olan ayet olduğunu buluyoruz. Bir de dördüncü soruya bakalım. <clears throat> Evet, bu olaya göre diyor yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Olayı okuyalım. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hüküm verirken hangi dinden olursa olsun insanlar arasında adaleti gözetmiştir. Sahabeden Ebu Hadrat bir Yahudiden borç almıştı. Ancak Ebu Hadrat aldığı borcu söz verdiği süre içerisinde ödeyememişti. Bu sahabi borcunu ödemek için alacaklıdan süreyi uzatmasını istediyse de adam buna razı olmadı. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem durumdan haberdar olunca Ebu Hadrat'tan elindeki bazı malzemeleri satarak borcunu ödemesini, alacaklıyı mağdur etmemesini söyledi. Yani Peygamber Efendimiz aslında <clears throat> buradaki adaletli yaklaşımını da görüyoruz. Yani din, ırk, milliyet ayrımı yapmıyor. Yani o bir Yahudi nasılsa boş ver falan da demiyor. İnsan hakları bazında bakıyor ve kimsenin mağdur edilemeyeceğinin de şeyini vermiş oluyor, işaretini vermiş oluyor. Bakalım şimdi bu olaya göre peygamber Müslümanlara ayrıcalıklı davranmış mıdır? Hayır, davranmamıştır. Zaten alacaklı bir Yahudi de olsa onu mağdur etmemelisin diyor. Adalet din, dil, ırk ayırmaksızın herkes için geçerli olmalıdır. Evet, doğru. Verilen sözlerin zamanı gelince yerine getirilmesi gerekmektedir. Evet, söz verdiğin zaman da ödeyememişsin ama imkanın da yoksa elindeki bazı malzemeleri satarak borcunu öde demiş ona. Dolayısıyla hani ne olursa olsun söz senettir ilkesi burada ortaya konulmuş oldu. O zaman 2 ve 3'ü kapsayan şıkkımız C şıkkı oluyor diyoruz. Doğru cevap.
<clears throat> Beşinci soru. Bu olayda Peygamberimizin hangi özelliği ön plana çıkmıştır? Peygamberimiz Mekkelileri İslam'ı anlatmak için Safa Tepesi'ne çıkmış ve oradakilere şöyle seslenmişti. Şu vadinin arkasında sizi saldırmak isteyen bir ordu var desem bana inanır mısınız? Bu soruya hep bir ağızdan evet inanırız. Çünkü biz senin bugüne kadar yalan söylediğini hiç görmedik diye cevap vermişlerdir. Bu neyi gösterir? Tabii ki doğru sözlü ve güvenilir olmasıyla ilgili özelliğini gösteren önemli bir kanıt. Doğru cevap D şıkkı olacaktı. Altıncı soru. <clears throat> Bu ayetten aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Bakalım. Andolsun zamana ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip de salih amelleri işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve birbirlerine sabrı tavsiye edenler bundan istisnadır. Yani onlar o ziyan içinde olanlardan değildir. Bildiğimiz Asr suresi, ezberlemiştik bunu da zaten. Hangisi çıkarılamaz şimdi? Sabırlı olmayan bir Müslüman iman etmiş sayılmaz. Böyle bir sonuç çıkarır mıyız? İman edenler, salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler diyor. Sabırlı olmayanlar iman etmiş sayılmaz diyor muyuz? Diyor mu orada? Demiyor. İman ve salih amel birbirini tamamlayan iki unsurdur. Evet, iman edip salih ameller işleyenler. Evet, ikisini bir arada sayıyor. Doğru. Müslümanlar diğer insanlara hakkı bildirmekle yükümlüdürler. Çünkü birbirlerine hakkı tavsiye edenler diyor. Doğru. İnsanlara güzel tavsiyede bulunanlar kendileri için yararlı bir iş yapmışlardır. Neden yararlı iş yaptılar? Çünkü onlar ziyanda değildir diyor. Doğru. Öyleyse zaten ilk şıkta biz doğru şıkkı bulmuştuk. A şıkkı olacaktı. Evet, 6, 7. soru aşağıda ama 8. soruyu da yapalım buraya gelmişken. Aşağıdaki ayetlerden hangisi İslam dininin canın, neslin, aklın ve malın korunmasına yönelik koyduğu ilke ve hedefleriyle ilgili değildir? Şimdi bakalım. Fakirlik korkusuyla çocuklarınızın canına kıymayın diyor. Bakın bu canın korunmasıyla ilgili bir ayet. Biz onların da sizin de rızkını veririz diyor. Fakirlik korkusuyla çocuklarınızın canına kıymayın. Bir başka ayet de ki namazım, ibadetlerim, yaşamım ve ölümüm ancak alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Her şeyin Allah için geçerli olduğunu, Allah için yapılması gerektiğini, ibadetlerin, günlük yaşamdaki davranışların da yine Allah'ın varlığı, Allah'ın bizi gözettiği, Allah'a hesap vereceğimiz günü bilerek o bilinç içerisinde hareket etmemizi isteyen bir ifade bu. Dolayısıyla hani şunu bir kenara koyalım. Özür dilerim, şunu, B şıkkını. C'ye bakalım.
Ey iman edenler! Karşılıklı rızaya dayanan ticaret dışında mallarınızı haksızlıkla yemeyin. Bakın mallarınız, malın korunması esası. Neydi bu ayet? Faizcilik, tefecilik, ticarette hile yapma, kumar özellikle gibi ya da hırsızlık, gasp gibi davranışları yasaklayan bir ayettir. Yani karşılıklı rızaya dayanan ticaret dışında ya da senin arkadaşın, komşun sana bir şey hediye etmiş. Bakın bu karşılıklı rıza, kendi rızasıyla sana bir şeyini vermiş. Bunun dışında diyor mallarınızı haksızlıkla yemeyin. İşte bu malın korunması esasıyla ilgili bir ayet. Dolayısıyla bizim aradığımız bu da değil, bu da değil. Ey inananlar, içki, kumar, putlar ve fal okları şüphesiz şeytan işi pisliklerdir. Bunlardan kaçının ki saadete eresiniz. Evet, dine aykırı olan, bakın içki, kumar, kumar malın korunmasıyla ilgili. İşte putlar ve fal okları şeylerle ilgili, dinin korunmasıyla ilgili, içki de aklın korunmasıyla ilgili, değil mi? Bunlar dışındaki ayet, yani bu üç ayetin dışında, yani bizim canın, nefsin, aklın, malın korunmasına yönelik olmayan ayet B şıkkı de ki namazım, ibadetlerim, yaşamım ve ölümüm ancak alemlerin Rabbi olan Allah içindir ayeti bizim bu konuyla ilgili değil diyoruz. Evet, 7. soruya bakalım. Şimdi 7. soruda <clears throat> Hazreti Yusuf'la ilgili bu paragrafa göre hangilerine ulaşılabilir? Yine bir okuma anlama sorusu. Hazreti Yusuf Aleyhisselam ağabeyleri tarafından kıskanıldığı için henüz çocukken bir kuyuya atılarak ölüme terk edilmişti. Oradan geçen kervanda bulunanlardan biri kuyudan suyu almak isteyince onu bulmuş, kuyudan çıkarmıştı. Daha sonra o köle olarak satılmış ve uğradığı bir iftira sonucu hapse atılmıştır. Ama o bu zorluklara sabretmiş ve sonunda Allah'ın yardımıyla sıkıntılardan kurtulmuştur. Hayatı boyunca yaşamış olduğu zorluklara karşı üstün bir ahlak örneği sergilemiş, kendisine kötülük yapanları affetmiş, karşılaşmış olduğu zorluklara sabretmiş ve Allah'a güvenmiştir. Bu paragrafa göre hangisine ulaşılabilir? Olumlu bir soru kökü, dikkat edelim. Allah sabredenlerle beraberdir. Buna ulaşır mıyız? Evet, diyor ki Sabır geçmişti buradan. Zorluklara karşı sabretmiş, evet sabretmiş ve Allah onunla birlikte olmuş. Allah ona yardım etmiş. Sonuçta onu bir vezir makamına kadar getirmiştir. Buna ulaşılabilir. Yapılan kötülükleri affetmek güzel ahlak örneğidir. Zaten hayatı boyunca yaşamış olduğu zorluklara karşı üstün bir ahlak örneği. Yani hem ahlakı övülmüş, çünkü kendisine kötülük yapanları affetmiştir. O yüzden bunu da kabul ediyoruz. Zorlukları sabırla karşılayarak üstesinden gelmeye çalışmak gerekir. İşte Hz. Yusuf'un hayatı Kur'an-ı Kerim'de zaten bunun için anlatılıyor. Kıssaların en güzeli diyerek tarif ediyor onu. Allah'ın bir nitelemesidir. Kıssaların en güzeli. Bize örnek veriyor Hz. Yusuf'un ahlakını. Yani yaşadığı bütün zorluklara rağmen bunları yine sabırla karşılayarak üstesinden gelebileceğini, gelinebileceğini bize de örnek olarak gösteriyor. Dolayısıyla 1, 2, 3'ü kapsayan şık D şıkkı olacaktı bu sorunun cevabı. Şimdi <clears throat> 8. soruya bakalım. Evet, 8'i yaptık. 9'a bakalım. Bu cümlede boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Allah'ın olacakları önceden planlayıp programlamasına kader diyorduk. Allah'ın önceden planlayıp programladıklarının vakti geldiğinde meydana gelmesine de kaza diyeceğiz. Kader ve kaza bizim doğru cevabımız olacaktı. Yani Allah'ın planlaması kader dedik. Planladığı şeylerin gerçekleşmesi kaza olacaktı. Evet, 10. soru. Bu hadiste Peygamberimizin hangi örnek davranışı vurgulanmıştır? Müslüman insanların elinden ve dilinden emin olduğu, emniyette olduğu kimsedir diyor. Emin, zaten onun El-Emin lakabı da onun güvenilir kişiliğinden geliyordu. Ve Müslümanlara da güvenilir olmayı tavsiye ediyor, emrediyor. İnsanlara değer verme değil, dayanışmaya önem verme değil, güvenilir olma olacaktı. Affedici ve merhametli olmayla ilgili değil, emin demek emniyette olmak, güvenilir olmayı ifade ediyordu. Umuyorum ki hepsini doğru yapmışsınızdır. Ama bundan sonra yine denemeler olacaksınız. Bundan sonrası için lütfen konuyla ilgili özellikle ilk 3 ünite ile ilgili daha çok soru çözün. Çünkü ilk 3 ünite LGS kapsamına girdi artık. Zaten onlarla ilgili bol bol <clears throat> konu anlatımı, tekrarları yapmıştık birinci dönem. Ama daha çok soru çözmemiz gerekiyor artık.
Umuyorum ki bundan sonraki denemelerinizde de daha başarılı olacaksınız. Sağlıkla kalın. Bir dahaki buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun.